Beraberinde iki tane yiğitle geldi Kemal Kılıçdaroğlu, iki tane yiğitle.
Sağ olun. Efendim. Sağ olun. Sözüme şöyle başlayayım. Ankara Büyükşehir'i yönetiyoruz ama başkan vekilim Ardahanlı. Burada Sait Bey. Bilginiz olsun. Onlar çılgın proje diye böyle çöp projelere milletin tertemiz parasını aktarmayı severler. Maalesef böyle. Halbuki biz gelir gelmez bütün ihaleleri internetten canlı yayınlamak suretiyle ki şu anda 3500 tane ihalemizi internete girmek suretiyle kim hangi ihaleye girmiş, kaç kişi girmiş bunları görebiliyorsunuz. Allah izin verirse yüzyıllar boyu internette kalacak. Mansur Yavaş hangi ihaleyi nasıl yapmış herkes görecek. Seçilmeden söylemiştik. Biz hesap vermeye talibiz diye. Bizim yöneticilik anlayışımız budur. Ve yaptığımız çalışmalar sonucunda yaptığımız yolları, köprüleri faaliyet bile saymıyorum. Yaptığımız çalışmaların sonunda yönetemez dedikleri belediyede bu yaptığımız işler sayesinde İngiltere'den Dünya Başkent Belediyeler Başkanı, yılın idare başkanı olarak seçildim. Kırsal Kalkınma Projesi yaptık. Bunu Ardahanlar iyi duysunlar. Tohum dağıtmaya başladık. İnsanlar tarımı bırakmışlardı. Artık üretmeyi bırakmışlardı. Halbuki Ankara'nın arazisi çok büyük. %50'si tarıma uygun. Ancak hükümetin yanlış politikaları nedeniyle hepsi tarım ve hayvancılığı bırakmıştı. Oysa ana işleri oydu. O yetmedi. Tohum verdik. Nohut tohumu verdik. Baktık tüccar ellerinden alacak, belediye satın almak suretiyle hem sosyal yardım alanları verdik, hem de başkent marketlerimizde halka direkt sattık. Para kazanmalarını sağladık. Baktık vatandaş zaten üretime hevesli. Mercimek tohumu verdik, arpa buğday tohumu verdik. Baktık iyi çalışıyorlar. Ne istiyorsunuz? Gübre alamıyoruz. Belediyemizde ürettiğimiz sıvı gübreyi dağıttık Ankara'daki çiftçilere. O yetmedi. Türkiye'de ilk defa çiftçilerimize mazot yardımı yaptık ki rahat bir şekilde üretsinler diye. Toplam 4 yılda 600 milyon lira para harcadık çiftçimize, 35 bin çiftçimize, çiftçi kayıt sistemine kayıtlı olanlara. 4 yılda 4,5 milyar lira gelir elde etmelerini sağladık. Bizim belediyecilik anlayışımız budur. İşte inşallah 15 Mayıs'tan sonra Sayın Cumhurbaşkanı adayımızın her yerde söylediği gibi anayasada emredici olan hükme göre tarıma ve hayvancılığa bu yardımlar yapılacak.
Pandemide hatırlarsınız, Türkiye çapında bütün Millet İttifakı belediyeleri güzel bir dayanışma sergiledi. Dedik ki insanlar evinden çıkamıyor, ceplerinde 5 kuruş paraları yok. Gelin dayanışalım, yardım kampanyası açalım. Yardım kampanyası açtık. Hatırlarsanız Sayın Akşener de 3 aylık maaşını bağışlamıştı. Bir dakika dediler. Gittiler o paraya çöktüler. Dağıtırsak da biz dağıtırız, siz dağıtmayın. O belediyeler ömür boyu ellerinde kalacak sanmışlar da ondan. Kanuni hakkımız olan yardımlar dahi engellemeye çalıştılar. Yılmadık. Maskeyi biz dağıtacağız dediler. Yapamadılar. Hemen biz örgütledik. Dükkanı kapalı olan terziler. 5 kuruş gelirleri yok. Topladım hepsini, gelin maskeleri siz dikin. Yurt dışına kadar Ankara halkı dahil herkese maskeyi de biz dağıttık. Dayanışma projeleri yaparak insanların birbirine destek olmasını sağladık.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Harikasınız. Çok güzel bir karşılama oldu. Kış bitti, bahar geldi. 15 Mayıs'tan sonra bu görüşmemizi sıklaştırmak ister miyiz? Vallahi sıklaştırmak sizin elinizde. Ne yapacağız? Oylarımız tavan yapacak. Sandıklar patlayacak. O zaman hep birlikte Cumhurbaşkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu liderliğinde yeni bir başlangıç yapacağız. Milletin evlatları için geliyoruz Ardahan. İktidarda siz olacaksınız. Hakkı yenenler, kıymeti bilinmeyenler. 86 milyon insanımız iktidar olacak. Emeğinin karşılığını alamayanlar iktidar olacak. Hep birlikte iktidar olacağız. Hep birlikte.
Ardahan olduğu sürece bu ülkeye hakkı da, hukuku da, adaleti de mutlaka getireceğim. Depo boş, gübre paha, tarla boş, yem de paha, ahır boş, Kemal'im imdada koş. Koşacağım. Niye buradayız? Koşacağım. Hiç endişe etmeyin. Koşacağız. Hiç endişe etmeyin. Bütün Türkiye'ye hizmet vereceğiz. Hiçbir ayrımcılık yapmayacağız. Bizim kitabımızda ayrımcılık yoktur. İnsan insandır ve başımızın üstünde yeri vardır. Herkese hizmet edeceğiz.
Millet İttifakı dendiği zaman televizyona çıkan herkes bunlar illet, bunlar zillet, sanki biz uzaydan geldik veya düşmanız. Biz anlamıyoruz bu dil neyin nesi böyle. Halbuki biz seçimi kazanacağız. Asla ve asla zafer kazanmış olmayacağız. Karşımızda düşman yok. Bugüne kadar ağzından Cumhur İttifakı'na ve kendisine oy vermeyenlere tek kelime incitici sözü olmayan Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı, 13. Cumhurbaşkanımız inşallah Çankaya Köşkü'ne oturacak ve bu ayrımcı dil bitecek.